Hepinize selamlar arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün LoL Arena modunda Darius oynuyoruz. İlk eklenti Kılıç Vice çıktı arkadaşlar, mükemmel oldu. Şimdi fantastik fantastik şeyler yapacağız. Şunu da alalım. Şimdi arkadaşlar Kılıç Vice'ini basar basmaz adam full kanama olacak. Bakın şimdi göstereceğim tek yakaladığım birisini. İki kişi yan yanayken zor oluyor ama tek olduğunda mesela çok iyi olacak. Burada birini çekseydin direkt bayıltabilirdik şu an.
Ee,
Hadi senden o performansı bekliyorum. Senin kostüm ne güzelmiş lan.
Bekle abi bir saniye.
Mesela voley ayrı kaldı şu an aslında. Sen al bir tane.
Abi Shaco da ayrı kaldı aslında şu an.
Ben Shaco'ya giriyorum, dur. Bismillah.
Ben de voleyi çekmiştim.
Bak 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 Shaco'ya bak. Lan oğlum voleye sektim ya. Neyse beş kanama oldu zaten.
O da beş kanam oldu.
He bu da oldu. <laughs> Oğlum şuna bak. Bak arkadaşlar bildiğiniz bu ya. Bu ne lan? Gel lan buraya şakşuka. Yahu. Kanka kılıç valsim geri de olsun.
Abi şuradaki can çıkacak.
Tamam şey canı alıp geliyorum ben. Sen takıl onunla. Zıplayabilirim direkt oraya. Aman canı al.
Gel o da buraya gelecek zaten büyük ihtimalle.
Burada burada. Aa kaldıramadı enayi. Ben buna vuruyorum. Öldü bu kanka.
Ekmeğin önünden aldım.
<laughs> Oo afiyet olsun hocam.
Eyvallah. Sen şimdi kasınca bana kill bırakmazsın.
Niye öyle diyorsunuz beyefendi?
Önden bir iki tane alayım da.
<laughs> Al hocam al. Afiyet olsun.
Eyvallah.
Bu arada altı level'da direkt tek atacağım. Kılıç valsini basacağım, ulti basacağım. Diğerlerine gerek yok. Mesela şu an altı olsam mesela kardeşim Zed veya Rengar kesin ölü.
Ha bence de kesin ölürler. Ama altı olmana gerek yok.
Baksana oğlum şuna, saçmalık ya. Direkt kanamayı fulluyor.
Bunun Draven'a bu artı Darius pasifiyle de çok kolay olur.
Aa harbi bak ikisi güzel olur.
Ama ikisini kim nereden bulacak?
Şans. Bazen dört tane üst üste prizmatik bile çıkabiliyor. Her şeyi gördüm ben bu oyunda.
Yani.
Gerçekten araya o kadar çok oynadık ki arkadaşlar. Her şey olabiliyor ya. Her şey. Olmaz demeyin. Oluyor. O neydi öyle?
Aa,
Fakeli. Geleceği gördün ama tersten gibi.
evet abi ya. Gider diye düşündüm o tarafa.
Aha, aha burada keklik. Bak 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 bak. Enayi. Gel buraya. Nereye gidiyorsun?
Lan bu sefer de flash attı. Can almasın diye basmış.
Bak bak sana doğru geliyor. Gelemedi. Ne oldu lan Zed?
Hocam aşağıdaki canı alıp geliyorum. Onlar almasın diye hemen geldim.
Zed'i tekliyordum bu arada ya. Ultim olsa mesela tek yemişti. Geliyorum geliyorum.
Bu bence geçide binmeyi dener. Denemedi.
Tamam bu. Bir tane daha vursam ölecek de neyse şunu kesek gel ya. Zed zaten öleceksin kardeşim sen. Gel gel Rengar gel. Bir kanamayı fullleyeyim ya. Öldü öldü, ikisi de öldü. Bay bay.
Dans etmem gerekiyor oğlum, hep dans etmem gerekiyor.
Öl artık anasını satayım.
Abi ne bileyim kes dedin ya.
<laughs> Oğlum sen dedin ya başta biraz alayım sonra salmazsın diye. O yüzden salıyorum.
Abi ben zaten bırakmıştım. Almıştım o kikili. Yeterdi o benim için.
Ben kanamayı ölür diye bekledim ama ölmedi. Zaten sen kestiğin iyi oldu. Boş ver al al. Ben şimdi altı level'da direkt tek atacağım şununla.
Ultiyle bam diye bayıltacağım.
Bilmiyorum, bana asist bile kalmıyormuş abi. Böyle üç sıfır bitiriyormuş.
Yapayım mı? Yapayım mı? <laughs> Oyunu böyle bitiriyormuşsun değil mi?
Olur bu arada, ben şey yaparım. Bakarız, sen zor duruma düşene kadar girmem. iki ve bir.
Yani ben kenarda tek tuttuğuma direkt dalarım ya. Girmemene gerek yok. Aha lan köstekleyici çıktı.
Bana da çıktı da yani ne gerek.
Bir şey söyleyeceğim. Ben bundan... Ama Draktar var lan. Draktar mı bu mu?
Hmm, abi şimdi Draktar da yani.
Draktar ya. Full A D yapalım, tek atalım hocam.
Yani.
Draktar'ı aldım. Bak şimdi mesela kuklaya ne yapıyorum kardeşim, izle. Bak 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 bak. Hop bam bu. Direkt iki buçuk K şu an yedi levelken.
Hmm,
Temiz yapacağım bunu. Baba bu chat niye her gün daha garipleşiyor ya? O sana paratoner çıkmış hocam.
aynen.
Fenasın.
Öyleyiz.
Mesela Morgana Lux. Benim herhangi birini tut yaklaşmam yeterli.
Evet, oo.
De bunlar birbirinin dibinden çıkmayacak ya.
Evet ve Vogue çıkmış birine.
Ve flash'ım da yok. Dur şu canı alayım. Aman.
Sen kahin misin de burayı böyle?
Kardeşim aşağı canı al.
Bak şurada falansa değilmiş.
Lux'ı bir bulmak lazım. Ben direkt kana şeyle gireceğim, kılıç valsiyle. Birini tutabilir mi lan?
Tuttum.
Ana!
Lan nasıl ya? Kolum adamda kaldı ya.
Tamam ben bir girdim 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 girdim. Ha bunu bir kesiyorum hocam. O öldü. Buna da bir koyayım la dur. Geliyorum. Bir stun. Çok iyi. Öl lan. Cana bak bir. Ölecek mi kanamaya? Ölmedi. Ah öldü. <laughs> Alan öldü enayi. Gördün mü hasarı? Lux direkt tekledim.
Evet. Yok oldu.
Aa direkt öldü lan.
Ben anlamadım. Ben adamı tuttum orada. Sende gözüktü mü?
Kanka E bastı ya Morgana E'si. Kolun orada kaldı.
Ha. Vay anasını, adam son saniyede bastı. Ben animasyonunu bile
Baba hızlı. Adamlar hızlı.
hızlı hızlı.
Hocam temiz. Devam et. Şimdi biz tek atmayı oynuyoruz hocam. Draktarımız var. Bir tahsildar alalım. Zıp pıdı diye öldüreceğim.
Zıbıdı.
Bak mesela bak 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 bak. Üf be. Bu ne abi? Bu nasıl bir çar ya? Master Yi Fiora.
Mistik yumruk var.
Hocam gel. Bırakın gelsin.
Elimde de ivmeli büyü var.
Master bu arada gözükmezse patlarız hocam. Direkt. Şöyle bir... Oy.
Lan.
Kardeşim bir koydum şöyle. Bak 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 bak. Öldü bu. Bu mezarda. Geliyor. Bay bay. Hasar görüyor musun? Hasarı kesiyor musun hocam?
Evet.
Böyle bir şey yok. Alistar Gragas. Hayırdır inek ne iş diyor. <laughs> Adamın yazdığına bak. Bu ne oğlum? Nasıl bir chat ya? Eee Rengar'la Zed ne yapacak ki bunlara? Ben merak ediyorum. İki tane dana. O!
Hop uçtum.
Oğlum nereye attılar lan?
Adam ittire kalktıra mahvettiler hocam. Ee, bu ne oğlum?
Yok oldu. Hemen ikinci, üçüncü arenaya geçelim.
Evet ben de geçtim hocam. Z V S Shaco izliyoruz. Z dövdü. Dördüncüye geçtim. Lux Morgana Udyr yer onu ya.
Udyr onu var ya kıtlama yapar.
Kıtlama yaptı hocam valla. Nasıl bir oyun oluyor bu, bu tur? Nasıl bir maç? Oha bir tane daha mı? İzbandut çıktı lan. Aldım.
Al al. Yavaş pişmiş çılgın bilim insanı yenile gitsin.
Aba baba baba.
Savaş senfonisi nitelik ölsü kainatın merkezi.
Başka? Hı.
Kainat sanki ya.
Bence de kainat ya. Kainat A P'ne göre vuruyor değil mi lan? Pasifi bir okusana bakayım.
Evet evet. A P'ne göre olması lazım ya.
Oo, o yüzde on iki A P ile aynen büyü hasarı veriyor. Sen niye vurun lan öyle?
Hmm.
Kardeşim bak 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 bak. Oğlum bu ne ya? İğrenç bir şeyler oluyor şu an. Bir tane daha prizmatik vermesi yok mu peki oyunun? Ben bu arada oyun başı demiştim ya dört tane prizmatik bile oldu diye. Herhalde öyle bir şeyler olacak ya. Aktı. Kanka şu an yaklaştığımı tuttuğumu öldürürüm. Senden bir güzel bir, bir çekiş bekliyorum hocam.
Cini dojlamaya çalıştım, dojlayamadım.
Direkt öldürürüm bak.
Tuttum.
Ölü, ölüyor o birazdan. Bekle. Bu öldü. Bu da öldü. Oğlum W vurdum öldü lan adam. Ultiye gerek kalmadı. Bu nasıl bir hasar ya?
Çok garip bir şeyler oluyor maç harbiden yani.
Kanka direkt tek atıyor ya. Riot V P diye at. Abuzer'cim hakkını helal et. Nasıl <laughs> ayarlamış ama. Adam direkt tek yiyor kanka. İhtimal yok kurtulmasına. Helal falan değil diyor. <laughs> Volibear'a bak.
İşte YouTube'da kazandırıyor işte.
Hayat böyle kazandırıyor işte diyor. E kardeşim sen de al Darius.
Anlıyorum.
Sana sen de oyna yani. Bir şey diyemiyorum.
Sil şu gözündeki yaşları.
<laughs> Şey neydi o? Bir tane şey vardı ya bir aralar. Susar mısın salak kız ağlıyor şu an.
Hmm. <laughs>
<laughs> Hiç kaybetmemişler bir de. Biz hiç kaybetmedik mi lan?
Evet.
Aa harbi lan. Çok iyi. Hocam şimdik. Eee, direkt tek atmaya oynamaya devam. Ne alayım?
Evet.
Serel de alabilirim. Dominic alabilirim.
Ulti ruleti inanılmaz güzel yazmış.
Aa, ak- aksiyon akımı. Çiçek. Baba.
Abi Tarik'e ne çıkmış? Ulti devrimi dokunulmaz ulti. Vay anasını.
Vay anasını avradını. O zaman
Adam kendi ultisini pasifini mi almış? Ne yapmış buraya?
yani aslında ultiyi bastığında direkt iki saniye görünmez. iki saniyede ulti geldikten sonra olacak. O ne oğlum, adam ölümsüz oluyor.
Ha,
Kaçacağız onu bastığında kanka. Yapacak bir şey yok. O diğeri bir o diğeri bir teklemem lazım direkt Tarik'ten önce.
ne abi?
Ya da Tarik'i de tekleyebilirim de ultiyi basana kadar.
Abi ben birini çekmeye çalışacağım.
Ha birini çek ayrı düşür. O ulti basana kadar öldüreyim ben. Mümkünse Tarik olmasın diyecektim ya da vur lan vur.
Çektim.
Öldü mü?
Abi yanlış adamı çektim.
Ya şeyinden dolayı öldüremedim. iki saniye dokunulmaz oluyor ya.
Oğlum sıçtık lan. Bunun şeyi çok problem. T P'ye gireyim.
Bastı ikinci ultiyi de.
Basamadım ya. Kaç kaç. Zonyan falan var. Bekle. Bekle. Bas. Aynen.
Abi yok söyleyecektim ya.
Mecbursun zaten de öldün galiba. Ah lan.
Ah be.
Kanka benim hatam ya.
Abi.
R'yi çok kötü kullandım.
Evet evet. R'yi bekleseydin çok rahat alacaktım.
Kanka hemen indi ama bak. O tarihin şeyi var ya beklemesi. Ha şunu unuttum lan ben.
Abi ulti devrimini unuttu.
Ulti kullandı ne?
Aynen dokunulmaz ultiyi unutmuşsun.
Hela. O iki saniye orada. iki saniyede ulti gelince bu ne oğlum böyle? Böyle saçmalık mı var? Neyse sıkıntı yok. Onu da halledeceğiz. Sen ilk tarihi değil de Udyr'ı çekersen net alırız.
Abi Taric önüne geçti. Ben de o diğere bas dedim.
Ha, okey. Halledeceğiz.
İkisi aynı hizada yürüyordu. O diğer geri adım attı. Taric ileri, Taric'i tuttu.
O zaman şöyle yapalım. Sen tarihi çek. Ben Udyr'a flash'la gideyim.
Evet abi. Ben Taric'i E Q yaparken sen git.
Bak çok mantıklı. Tamam öyle yapalım. Bir rastgele kristal.
Ay.
Aldım hocam. <laughs> Rengar evet çok zevkli. Kesin dayak yemiş. Bunları keseriz ya.
Bir tank.
Ben Gragas'ı bir Tamam ben Gragas'ı hemen hocam pat pat vurayım.
Birinde bölüm sonu, birinde izbandut var.
Alistar'a da vururuz. Gel direkt. Ben şeye vuruyorum ya Gragas'a. Kılıç Valisi'nin çıkışına bekleteceğim. Gragas. Bir öl kardeşim, teşekkür ederim. Bak gördün mü hasarı? Dokunulmaz olmadıklarında her şey kolay hocam. Dokunulmaz olunca biraz problem yaşıyorsun. Tamam gel kanka.
Hangisin geleceği yer Türkçü dükkanı.
Benim ulti gitmeden bir bir tane daha koyabilmem lazım. Oğlum ultimin şeyi gitti ya. Süresi gitti. Ben tuttum.
Lan nasıl tutamadım?
Tuttum. Vur.
Ben tutamadım hocam. Maybet.
Hocam üstteki cana gidecek bu çocuk.
Abi aşağıda can var evet.
Lan. Kanamayı vurdum ben ona bu arada.
Tamam bu ölür.
Ölü ölü.
Ölün artık biriniz.
Öldü öldü. Kılıç valsini koyuyorum bak kafasına. <laughs> Tertemiz. Kırmızıyla mavi uyumu, ölüm sonrası hizmet, nafile takip. Daha iyi bir şey çıkabilir bence ya. Bir denedim hocam. Patron çıldırdı çıktı. Ama şu an bu itemleri...
Ama iyi gibi itemleri.
Aynen aynen iyi iyi ben de onu diyecektim. İyileştirme ve kalkan gücü çıktı.
Drakların gitmesi.
Aa, bunu alayım bari, yapacak bir şey yok. Draklar gitmesin. Bu direkt zınk.
Dur gitti.
Mod on numara. Abuzer sizin orada dürüm ne kadar diyor. M F'ye bak. <laughs> M F iyi sinirlenmiş bu arada. Hiç kazanamıyor galiba.
Ağlama.
Mesela gel bakalım.
Ağlam yazdım adam ağlama yazacak. <laughs>
Kanka ben bu arada voleye vururum bayağı. Çektim voleyi. Ha.
Ben voleyi çektim.
Oğlum Shaco'ya gittik yanlışlıkla ya. Üstten kaydı.
Öldü Voli. Voli mezarda. Shaco da burada. Shaco gel lan.
Orada mıymış?
Shaco kaçtı. Korkudan var ya. Ta base'e gitti anasını satayım. Oğlum bu ne kaldıracağını falan mı sandı?
Ha, inandı.
Mod çok eğlenceli yazıyorlar mı şimdi? <laughs> Zorba olduk biz bu maç. Niye böyle olduk? dört bin gold'um var.
Ya rahat.
Bana bir ilahların kılıcı çıkmaz mı? Ya da ejder yürek. İkisi de çıkmadı ya lan. Nasıl oldu la bu? O zaman Gargoyle alayım. Okutayım ben bunu geri. iki bin üç yüz gold oldu ya. Puh. Neyse bir tur dursun, bir sonraki tur okutayım hocam. Sen bir... Oğlum sen niye yaz yazlamışsın? <laughs>
Abi geri zekalı oyun, ben yazıyı yazarken önüme ekran düşürüyor.
<laughs> Ne oldu?
Ondan sonra nerede kaldığımı unutuyorum.
<laughs> Zed'le Rengar. Kültür ruleti. Kanka Zed bir tık fazla vurabilir. Mücevherlisi var. Direkt kesmem lazım onu. Tamam Rengar atlasın bir bakayım. Gel la Zed, hadi la.
Hayır, nereye kadar bu iş böyle?
Birini tut da öldürelim hadi. Bekliyorum seni.
Bilmiyorum ki nerede Rengar.
Aha.
Ha, buradaymış. Denedim vallahi rastgele.
Oo, oğlum direkt öldü lan. Kardeşim. Dur dur. Ne lan o tutmadı. Bay bay.
<laughs> Çok konuşma hadi.
<laughs> Hiçbir şey yapmıyorum. R'ye basıyorum sadece. Kafayı yiyeceğim.
Abi o ilk iki turdan sonra ilk defa kill aldım. Sana dedim ya sen kasınca bırakmazsın diye.
<laughs> Harbi lan. üç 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 sıfırdın en son dört birsin.
Evet. dört bir on iki.
Hocam geleceği okumuşsun diye yorumladım.
Evet abi.
Ben bir sıvışma alayım, ne olur ne olmaz. Bunu satsak üç bin gold oluyor. Bunun yerine ben bir Seldra aldım o zaman. Seldra lazım bana. Pardon, Serilda arkadaşlar. Serilda'yı aldım hemen. Tak diye şimdi. Bak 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 bak. Hop. Lan ultim niye yok la benim şu an? Ha, oyun içinde sıfırlanmış. Ultiyi vuramadık arkadaşlar. Kim bu? Morgana Lux. Bak Muzo. İkisinde de Zhonya var. Ben şeyi basınca basacaklar büyük ihtimalle. Hop.
Geliyorum hocam.
Hocam hepsini doşladım. Bir şeyler yapmamız lazım. Lux'a bir gidiyorum ya.
Öldü bu. Bu da öldü. Bay bay. E Zonya seni kurtaracak mı başkan?
Abi belki senden kurtarır ama benden değil diyecektim.
<laughs>
Yine de sana öldü.
Oğlum vardı sana asist gelmemiş birinden lan. Tüh.
Evet ben ona vurmadım ki hiç.
Bileydim vurmazdım, beklerdim, sana vurdurturdum.
Yok abi.
Enti enti sıkıntı yok. Şimdi kimle dövüşeceğiz abi? Sonlarda kim var? Bunlar var.
Kimseyle.
Ben şimdi itakatsiz Hydra alacağım.
Ben bu turu bekleyeceğim.
Bak şimdi.
Hı hı.
Ben şimdi şey basacağım ya kılıç bahisi. İtakatsiz değil sekiz kere tekrarlanacak. Yanlış bilmiyorsam. <clears throat>
Abi evet itaatkatlı basıp hiçbir yere tıklamadan basarsan dediğin gibi olur.
Dur bakalım bir hadi. Kukla niye vermiyor bu oyun? Sen item almıyorsun diye mi?
Evet ben bu turu tam almıyorum diye.
Huh. Neyse tur bir sonraki tur. Deneyemedik arkadaşlar. Size göstereceğim birazdan.
Bir dahaki turda almayacağım.
Aynen. Almayacaksın mı?
Evet abi gösterelim.
Arkadaşlar Muzo'yu ekipten atıyorum. <laughs> Hayırlı olsun. Hocam şimdi bakayım voley Shaco. Bence Zedgil alır gibi. Voleye bak. Voley öldü bile.
Bence voley yok oldu. Bence de Zed alacak.
Aldı aldı.
Videoda mısınız lan?
Shaco ne yapabilecek ki?
Hı hı.
Aynen aynen.
Koydu ağzına.
Oy.
Değil mi?
M F ne yaptı lan öyle? Oğlum bir şey söyleyeceğim. Shaco almasın. Tek başına gerçekten ikisini birden. Alırsa helal olsun bu arada lan. Aldı Shaco aldı. Helal lan Shaco.
Helal lan sana.
Baba Shaco oynadı. Tertemiz. Aha. Muzo.
Hı. Ne?
Zafiyet çıktı. Zafiyet çıktı.
Çok iyi.
Ben bunu aldım hocam. yüzde yirmi beş kritik de buradan gelecek. Temiz. Şimdi bak şimdi. Baba baba. İtakatsiz de vuruyor. Anana avradını. Oğlum bu ne? Hasarı kes. İksirini de aldım. sekiz yüz on dört A D'yiz bu arada arkadaşlar. Altını çiziyorum. Full zırh deşme, delme her şeyimiz var. Şimdi bismillah deyip. Kanka ben voleye bir yerde tek atayım bak. Voleye ayrı düşür Shaco gelmeden. Kopyasız. Vurdum.
E'yi görmedik.
Vurdum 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 vurdum. Öldü öldü. Bay bay. Öl kardeş. Öl la. Öldü. Bu da kopya, bunu da öldürdük. Tamam aradan çıkarttık. Gel bakayım Shaco kardeş. Oğlum her yere kutu mu koydun sen ya? Bu da yine ulti attı la bu.
Lan bu da kopyaymış. Ben de diyorum ne güzel tutturdum bütün.
Oğlum dedim ya yine kopya açmış diye söyledim.
<laughs> Gö- Duymadım ben.
Oğlum kutulara bak.
Fark etmedim.
Ee kutularını kestim Shaco. Bir dakika şu fenere ben niye basamıyorum? Fenere tıklanmıyor arkadaşlar. Böyle bir hitbox mı var ya? Muzo oraya gelecek bekle. Şey feneri ben kullandım.
Ben bekliyorum abi zaten. Sen bulduğun yerde kes.
Tamam. Geldi geldi şurada şurada. Hazır lan.
Lan kutusunu da çekebiliyormuş bunu.
Ya şunun şeyini keseyim de bir dakika.
Ne kadar saçma sapan bir şey oldu ya.
Kılıç valsi basacağım gelince bekle. Gel bakayım Şako gel. Şako diğerlerine yaptın da bize de mi yapacaksın kardeş? Oğlum bir dakika. Oy kopyaymış. Vur ultiyi.
Abi yapacak galiba.
Yapamaz yapamaz. Senin Zhonya var. Ulti falan. Aa ölüm, ölüm dirilme.
Ölüm sonrası hizmeti var, sakin.
<laughs> Harbi çocuk bizi de alıyordu ha. <laughs> Özürlü mü?
Şako özürlü diyor lan.
Oğlum Volibear konuşma.
Senden daha güzel oynadı çocuk.
Bence de Şako daha güzel oynadı. Helal olsun çocuğa. Gayet iyi direndi. Muzo'nun pasif olmayaydı bence almıştı çocuk.
Yani.
Ama tabii bir sonraki turda biz onu affeder miydik? Affetmezdik. Arkadaşlar bir de hasar tablosuna bakalım. Bu ne abi? Şuna bak. elli dört K vurmuşuz arkadaşlar. Oyun direkt bitti bu arada. Hani yirmi bir dakika sürdü totali. Umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Bu gibi daha fazla video için kanala abone olup like atıp yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.